Casiye suresi ayet 14. İman edenlere söyle, Allah'ın günlerinin geleceğini beklemeyen kimseleri bağışlayıp geçsinler. Çünkü Allah her bir kavmi ameline göre cezalandıracaktır. Burada İslam'ın ilk yıllarında müminlere kafirlerden uzak emri var. İbn Kesir diyor ki, İslam'ın ilk başlangıç dönemindeydi. Bu dönemde müşriklerin ve kitap ehlinin eziyetlerine katlanmaları emri verildi. Neden? Müslümanların kalplerine davranışlar onların ne yapsın? Kalpleri ısınsın. Karşılık vermesin. Şimdi onun için peşinde gittiğiniz insanların hocalarınızı izleyeceksiniz. Şimdi Çapa'da bir bağırsak rahatsızlığı geldi. 30 yaşlarında. Şöyle şurasından ağrısı olmuş. Bir iki kere. Hoca bağırsaklarını alacak orasını. Yani divertikül dedim. Şahin Hoca'nın da yakını geldi bunun için bu ara. Bir iki kere hafif bir şey geçirmiş. Hocam dedim, baktım şimdi ben de yeni hastanım. Onu yapacak olan profesör benim Senzef'ten o profesör. Hocam dedim, yani şimdi bir iki kere ağrı geçirdi dedim. 50 santim bağırsak alınacak mı dedim. Ya dedi, sen herhalde gönlün razı değil bu işe dedi. Hastayı dedi taburcu et dedi. Şimdi profesör bilgi de olsa sonunda hasta gelmiş değil mi? Hasta gelmiş. Yani esasında şey nedir? Bazen çok ince öğünleri atlayanlar birden bağırsağa geçiyor. Bağırsağın nasıl çok ağır kaldıranlar, antrenmanlı olmayanlar birden fıtık kası deliyor veya beli, ama devamlı düzenli antrenman yapanlar bunu yapmaz. Birden ağır antrenman yapıp antrenmanlı olmayanlar da böyle şey görür. Birden öğünleri atlıyor, bir gidiyor, o ne bulursa yiyor. Şimdi bu da bağırsak sonunda yani bütün o yiyecek gelince sonunda bağırsağın üçünde böyle bir yüzey var yumuşak. Onun etrafında kas var, tutuyor onu. Kas yırtılıyor. Arasından en düzeydeki dış zarın arasına böyle bağırsak fırtlıyor. Oraya yiyecekler giriyor. Bağırsak fıtığı deniyor buna. Tam da şu köşede olur. En yük oraya gelir. Divertikül denir. Bazen çok yükleme olursa orada milimetrik de delinme. Milimetrik delinme oluyor. Oradan abdest. Tabi abdest çıktığı için çok ateş olur böyle. Hastaya desen ki bak böyle yaptın. Hani çok yedin böyle oldu. Az ye. Öğünlerini düzenli ye. İyi çiğne. Bunlar bir de hızlı yer. Sünnete uygun yaşa desen böyle ne olacak? Böyle gidecek. Şimdi o Şahin Hoca'nın da ya bir işte ölürsün böyle olursun. <laughs> Anlatım varsa yine milimetrik yer var dedim. Şimdi gelen de kilolu öğünleri atlıyormuş, hızlı yiyormuş. Hocam anladım mesaj dedi. Bir de dedim tabi bağırsağın orada gaz olmaması için sıkıştırıp gazın bir an evvel hep Bağırsaktaki faaliyetin hızlı olup aşağı inmesi, sıkışmaması lazım. Bu da geçen Amerika'daki araştırmada onlarda çok kilo çıktı ya. Araştırmışlar, söyleyemiyor secde diye. O hareketi çok yapın diyor. Yani tam secde diyemiyor, o inip çıkma diyor. Orayı sıkıştırıyor, basıncı azaltıyor diyor. Dedim secde demiş. Reçeteye secde yazdım. Secde yap dedim, ameliyat olma. Nasıl? Namazları buralara gevşetmiş. <laughs> Şimdi buralarda olmasak Kur'an'ın, Allah'ın azameti gözüyle bakmazsak, Amerika'nın kitabıyla bakarsak hastayı keseriz. Değil mi? Mevlam onun için buralardan bizi ayırmaz.